Aliye suyla oyna, geliyorum, geliyorum. Fişi çekebilir misin? Priz.
Gerek var mı?
Var şarjı yok.
Lazım. Alalım.
Olmadı.
Evet evet Instagram'da da şimdi canlı yayına geçtik. Aynı zamanda YouTube'da da canlı yayındayız. <clears throat> Sevgili Ömer Kaptan bizimle birlikte olacak. Bu akşam e, benim de merak ettiğim, daha önce dünyada olmuş e, sayısız e, pandemiler var, salgınlar var. İşte veba, e, daha önce e, çok önemli yine e, İspanyol gribi gibi vakalar var. Sevgili Ömer Kaptan, rehber arkadaşım, e, şimdi hemen yayına katılmak üzere, bir taraftan da onu yayına alıp e, hem de tamamdır Ömer e, burada. Ömerciğim, duyuyor musun beni?
Ben duyuyorum. Sizin beni duyabiliyor musunuz hocam? Sesim geliyor mu?
E, sesin gayet iyi geliyor. Biraz daha yükseltiyorum sesini ama e, kamerayı biraz daha e, başını, te- telefonun başını eğersen seni daha e, rahat göreceğiz.
Şöyle mi hocam?
Bir daha henüz e, kapattın kendini. Evet, böylesi daha güzel, böylesi daha şık. E, bu arada e, aynı zamanda sesin e, YouTube kanalımızdan da duyuluyor. Böyle bir formül bulduk şimdiye kadar.
Eyvallah.
Instagram'dan e, yayın, canlı yayın yaparken, evet, Mimar Mustafa Mermer diyor ki ortalayalım lütfen diyor. Şu anda evet, biraz biraz daha kameranın başını ey, tripod kullanıyor musun bilmiyorum. Seni zorlamıyor.
Tripod'dan ziyade benim şu anda kendimi görememem normal mi? Ben şu an sizi görüyorum ama kendimi göremiyorum. Siyah bir ekran görüyorum.
E, şeyden kameranın ön e, şey, cep telefonunun ön e, kamerasını kullanman gerekiyor.
Ee,
Yani self, selfie çeker gibi.
Öyle yapıyorum sevgili hocam.
Ee, senin de beni görmen lazım.
Tamam, o şekilde.
<laughs>
Ee, ama şu an ben sizi görüyorum, kendimi göremiyorum. Sadece e, siyah bir ekran görüyorum ama siz görüyorsanız sıkıntı yok.
Ben beni de görüyorum, seni de görüyorum.
İzleyicilerimiz de
Sorun yok, <laughs> gayet iyisin sevgili Ömer. Ee, evet, bugün e, her zaman yaptığın gibi e, biz e, sevgili Ömer'le e, zaman zaman geziler yaptık. Çok özel şehirleri gördük Ömer Kaptan. E, bu yüzden e, biraz daha e, bugün bize bir tarih gezisi de yaptıracak. E, çünkü dünya e, salgını e, ilk defa deneyimliyor değil. E, bu e, aslında e, çok e, acılı da olsa deneyimlerimiz var. E, hem de e, bundan sonra ne olacak, e, ne olabilir, e, ümitlenebilir miyiz gibi bir sorumuzun da cevabını alacağız sevgili Ömer'in anlattıklarından. Söz sende Ömerciğim.
bir sene gitmiş olmalarına rağmen e, salgının bitmesinden itibaren öncelikle e, bu kiliselerde e, rahiplerin tatmin edici açıklamalarda bulun, bulunamamaları, yani başımıza bu geldi, Tanrı bizi cezalandırdı günahlarımızdan dolayı, günümüzün haricinde hastalığın e, neden kaynaklandığına dair akli izahlarda bulunmakta çok yetersiz kalmaları e, ve e, neticesinde Latince'nin önemini kaybetmesi, ulus dillerinin ortaya çıkması gibi sonuçları okurken şu aklıma geldi. Bugün e, malumunuz e, çok fazla e, yeniden bir e, karantina günlerinde insanların dini duygularının yükseldiğini görüyoruz. Ama e, aklıma şu geliyor, yani bu acaba e, ne kadar samimi bir dindarlaşma süreci? Çünkü dindarlaşma süreci e, sadece afetlerle karşılaştığımızda mı olmalı ki Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayetleri hatırlayacak olursak şöyle diyordu bize ayetler. E, bir denizin ortasında fırtına isabet ettiği zaman o gemidekilerin hepsi e, biz bu fırtınadan kurtulur kurtulmaz, o dalgalardan kurtulmaz, sana sadık bir kul olacağız derler.
Hı hı.
Fakat sağ salim karaya çıkarıldıkları zaman unuturlar, yüz çevirirler o denizin ortasında söylediklerini. Ee, siz hocam zaman zaman filmler üzerinden yorumlamalar da yapıyorsunuz. Hatırlarsınız, Pi'nin Yaşamı filminde çok güzel bir sahne vardı.
Hı hı.
Ee, bu e, kaplanı bir e, ufak sandalın içinde eğiten genç e, kaplanın ölmemesi için elinden geleni yapmıştı. Filmdeki sahneyi hatırlayacak olursak e, sahile çıktıkları zaman e, bu genç e, kaplanın kendisine birden bakmasını istemişti. Çünkü e, kaplanın bir ara denize düşmesine rağmen bu genç bu kaplana dair duyduğum korku beni hayatta tutuyor. O yüzden bu kaplanı kaybetmemeliyim dedi. Yeniden sandala almıştı. Fakat e, hayatını kurtarmasına rağmen kaplanın e, sahile iner inmez bu kaplan arkasına bile bakmadan ormanın içine dalmıştı. Ve bu genç şunu söylemişti. Bana en çok koyan kısmı da bu. Arkasına dönüp e, şöyle bir e, bakış atmasını isterdim demişti. Hani filmde de kaplan nefsi temsil ediyor gibiydi. Ve nefis e, böyle durumlarda aslında kendisini kurtarana, denizin ortasında kurtarana sonra dönüp bakmadan yeniden gündelik hayatına e, dönüveriyor. Şimdi e, bin üç yüz kırklardaki bahsettiğim veba salgınından hemen sonra da insanlar yoğun bir şekilde kiliseye gitmişler ama hemen sonrasında da e, aydınlanma dönemi başlamış. Yani ilginçtir, aydınlanma ile kiliselerden tamamen bir uzaklaşma başlamış Avrupa'da. Yani bu sebeple bu dindarlaşmamızın da ne kadar samimi olduğunu belki sorgulamamız gerekiyor. Tabii ki şuna da saygı duyarım, insanların bir...
Ve sonra da ben sana e, genel bir soru sorayım. Yani bütün bu önemli tarihteki kırılma noktalarından sonra insanlıkta e, bir değişim, bir dönüşüm olmuş mu? Onu konuşalım.
Evet.
Anne
Uyar mı?
Evet.
yanlışlıkla ayı almış buraya değiştiriyor.
Tabii ki çok güzel olur hocam. Çünkü her e, seferinde büyük salgınlardan sonra hakikaten e, önemli değişiklikler meydana gelmiş dünyada. E, şimdi hani bu Covid on dokuzla alakalı yaşadığımız süreçte de e, ne deniyor? Dünya dijital bir çağa giriyor, bambaşka bir dünya bizi bekliyor.
Hı.
Hakikaten tarihteki büyük pandemiler sonra da dünyada önemli değişiklikler e, olmuş. İsterseniz bununla ilgili detayları paylaşayım ama önce sizin dediğiniz gibi kafamızda daha kolay kategorizasyonunu gerçekleştirebilmek için, şu tasnifi yapabilmemiz için hangi dönemde büyük salgınlar olmuş onları bir özetle önce söyleyeyim, sonra biraz daha içlerine girebiliriz. Tarihte sevgili hocam ilk e, salgın milattan önce ta bin altı yüz ellilerde Mısır'da kayda geçmiş. Fakat e, Roma dönemine kadar, yani milat dolaylarına kadar bunlar çok iyi kaydedilememiş. Ne zamandan itibaren çok iyi kaydedilmiş? Mesela milattan sonra yüz altmış beş yüz seksen yılları arasındaki Antoninus salgını detaylarıyla kaydedilebilmiş. Ardından e, milattan sonra dört kırklarda Attila döneminde Attila'nın Batı Hun İmparatorluğu e, başkanı olarak e, korumaya saldırması esnasında İstanbul'da görülen salgını. Ama daha büyüğü yüz yirmi yılında İstanbul'daki Ayasofya'nın yapıldığı dönemlerde e, İmparator Justinian zamanındaki meşhur büyük veba salgını. Ardından dünyanın tarihinin en büyük salgınlarından bir tanesi olarak bin üç yüz kırkların sonlarında başlayan Kara Ölüm e, adı verilen büyük salgın e, ve e, arada pek çok salgın daha olmasına rağmen e, daha çok yerel, mesela bin altı yüz yetmiş dokuz yıllarında Viyana'da büyük bir salgın görüyorum. Ama pandemi haline gelenlerden özellikle de bin sekiz yüzlü yıllarda ard arda birkaç defa gündeme gelen kolera salgınlarını e, hatırlayabiliriz. Daha sonra yirminci yüzyılda e, önce bin dokuz yüz yirmilerde Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardında İspanyol gribi gibi pek çok salgın aslında zamanımıza kadar yirminci ve yirmi birinci yüzyıla doğru devam etmiş. Ama e, kolay bir olsun, en kolay e, aklımızda kalabilecek salgın hangisidir tarihte diyecek olursanız, e, Justinian'ın Justinian dönemi veba salgını beş yüz kırklar, Kara Ölüm dediğimiz e, Avrupa tarihindeki bin üç yüz kırklı yılların sonlarındaki salgın, e, bir de bin sekiz yüzlü yıllardaki e, kolera salgınları tüm dünyayı etkilemiş en önemli üç salgın olarak belki bu üçünü öne çıkartabiliriz.
Hı hı. İspanyol gribi hemen Birinci Dünya Savaşı'nın sonrasında oluyor.
Evet.
Ee, ve
Bu durumdur. Yani e, savaşlarda biz dünya tarihi boyunca şunu da görüyoruz ki savaşlarda kaybedilen insanlardan daha fazlası e, bu tarz salgınlarda kaybediliyor. İspanyol gribi de Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında e, Dünya Savaşı boyunca kaybedilen insanların kat kat fazlası bu gripte e, vefat etmişler. İspanyol gribi de şöyle yakın tarihimizin, e, günümüzden yüz yıl öncesinin hakikaten ilginç bir tecrübesidir.
peki şunu sorabilir miyiz?
E,
Yani insanlar normalde, normal şartlarda hayatlarının tehlikede olduğunu hissetmedikleri zaman e, adeta e, birbirlerini öldürmeye, e, savaşa ve savaşa gitmeye ve silaha sarılmaya hevesliler. E, çok garip bu e, korona günleri başlar başlamaz e, manşetlerde olan e, çok önemli savaşlar, çekişmeler ya biz duymaz olduk devam ediyor ya da gerçekten dur, durdu. Mesela yani Doğu Akdeniz'de bir gerilim vardı. Ee, yine aynı şekilde Suriye-Türkiye sınırı malum.
E, yine e, başka başka gerilimler vardı. E, ya e, asıl e, gündem onların sesini bastırdı, duymuyoruz ya da acaba sahiden bütün bunlar her iki tarafı da aynı yere koyduğu için e, düşman cepheleri aynı kaygının etrafında buluşturduğu için yahu boş yere savaşıyoruz demiş olabilirler mi?
Evet sevgili hocam, e, bu arada sanırım yorumlara baktığım zaman seste bir dalgalanmanın olduğu, e, yankı yaptığı ile ilgili e, şeyler yazıyor arkadaşlar. E, kulaklık taksak mı diye düşündüm. E, bugün e, yaptığım canlı yayında şunu fark etmiştim. E, benim sesim karşı tarafta yankı yaptığında karşı taraf kulaklık taktığı zaman düzelmişti. Sizin takma imkanınız var mı sevgili hocam? Bakalım düzelir.
E, benim imkanım yok, sen takarsan çünkü sen daha çok konuşuyorsun.
Yok, şöyle oluyor sevgili hocam. Kim konuşuyorsa karşı tarafta ses yankılanıyor. Benim şu an konuştuğum için ses sizin orada sanırım yankılanıyor.
Bir deneyeceğim ben.
Ee,
Bu çalışıyor mu burada? Çalışıyor. Bir deneyeceğim çünkü aynı zamanda bizim telefonun şarjı, şarj girişiyle mikrofon girişi aynı. E, deneyelim tekrar. Şu anda e, geldik. Evet. Tamam, ben e, ben şu anda seni gayet iyi duyuyorum. Herhalde senin de kulaklık takmanı istiyorlar. Senai Bey'de sorun yok diyorlar. Sorun Ömer diyorlar. Ömer Bey sorun diyorlar. Evet, kalkmışa benziyor. Evet, düzeldi diyorlar. Helal. Tamam. Peki. Peki. <laughs> Evet. Yani benim sesimde sorun yok ama Ömer Bey'in sesindeki sorunun kaynağı e, benim e, mikrofon kullanmamam, kulaklık kullanmamammış. Onu da böylece öğrenmiş olduk. E, ama bu arada tabii ki e, biz e, şeyi e, sesin e, bizim e, YouTube yayınına gidemez oldu. O yüzden e, sevgili YouTube e, abonelerime e, özür dileyerek, çünkü boş yere konuşmuş olacağız. E, en azından Ömer'in sesini duyamayacaksınız. Ben şimdilik yayını sonlandırayım ama söz e, Ömer'den ders aldıktan sonra e, belki de bu konuda bir yayın yaparım.